Oy. YouTube'u özledim. Çok zorlu bir aydı. Yaşlandım. Yaşlandığımı hissediyorum. Selamlar herkese. Uzun bir aradan sonra yine sizlerin karşısındayım. YouTube'u çok özledim. Yani video çekmeyi çok özledim açıkçası. Bu sırada 10-15 tane falan abone gelmiş. Teşekkür ediyorum. Yani bir süredir video atmıyorum. Abone olduğunuz için de teşekkürler. Eski videolarımı izlediniz. Yani çok teşekkür ediyorum o yüzden. Ben bunları gördükçe daha da heyecanlandım. Hani daha çok bekledim başlamayı. Ama son videomda da zaten bahsetmiştim bir bitirme projesiyle uğraştığımı. Ve sonunda bitirme projesi bitti. Çok şükür gerçekten. Çok zor geçen bir ay yaşadık. Ekibimdeki herkes. Ve şu an artık buradayım. Tekrardan karşınızdayım. Umarım beni özlemişsinizdir. Yani ben çok özledim konuşmayı kamera karşısında. Birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Öncelikle bitirme projesi çok güzel geçti. Çıkan filmden çok memnunum. Yönetmenliğini yaptığım için de ayrıca gurur duyuyorum. Kendimle ve ekibimle tabii ki de. Çok güzel bir iş başardığımızı düşünüyorum. Ve çevremdeki herkes, başta babam başrol olduğu için en çok onu uğraştırdık ekipçe ve gerçekten yakınımdaki herkes, kız arkadaşım, annem, bütün yakın arkadaşlarım, herkes filmdeydi ve herkes çok emek verdi. O yüzden çok güzel bir anı biriktirdiğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Ve istiyorum ki size de birazcık bunları göstereyim. Çünkü bir süredir video atamadım ve şu anda zaten elimde herhangi bir şey yok. Bu yüzden konuşmalarımdan sonra sizlere böyle kamera arkasından birkaç bir şey göstermek istiyorum. Umarım eğlenirsiniz şimdiden. Yeni bir kamera aldım ve çok mutluyum. Yani gerçekten yaptığım en güzel yatırım olabilir. Kameraya da çok teşekkür ediyorum. Filmin revize döneminde aldım kamerayı ve son çekimlerde gerçekten çok işime yaradı. Teşekkürler kameram. Ve çok güzel çekiyor. Yani umarım videoların kalitesi de böylece artmış olur. Sizlere de daha güzel bir izleme zevki sunabilirim. Ayrıca biliyorsunuz ki Oscar'lar yaklaşıyor. En son 2021'de çekmiştim Oscar tahminlerimi.
Biliyorsunuz ki 26 Nisan'da Oscar ödülleri dağıtılacak, sahiplerini bulacak daha doğrusu ve bununla ilgili bir tahmin videosu ya da kendi düşündüklerimi sizlere aktarmak istiyorum.
%90 falan tuttu. Birkaç bir şey tutmamıştı sanırım. Bu sene hiçbir şey izleyemedim neredeyse. 2-3 film falan izledim. Zaten Substance ile Wild Robot'un videolarını da çektim. Onlara da Bu taraf mı? Bu taraf oluyor galiba. Hep hala ezberleyemedim bunu. Galiba bu taraftan kartlardan Substance'in videosunu da Wild Robot'un videosunu da izleyebilirsiniz. Oscar bu sene ilginç. Çok fazla izlemediğim film var. Çok büyük bir rekabet yok sanırım. Öyle çok konuşulan bir şey görmedim ama izleyeceğim. Oscar dönemini seviyorum. Daha çok video paylaşmaya çalışacağım. Oscar günü de belki bir şeyler yaparım, bilmiyorum. Umarım vaktim olur. Çünkü yaklaşık bir aylık bir boşluğum var ve bir ay tatilimden sonra ikinci dönem başlayacak ve bir proje daha yapmaya başlayacağız. O yüzden çok zorlu, sıkışık, bambaşka bir dönem benim için. Ama meyvelerini toplayacağım diye umut ediyorum. Umarım. Bunları da konuştuk. Oscar'ı da konuştuk. Bunlarla ilgili video atacağım. Olabildiğince bütün filmleri paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Onun dışında kameramdan bahsettim. Ve evet, filme gelelim şimdi. Ya film benim gerçekten çok içime sindi. Şimdi size backstage'leri göstereceğim. Bazı sebeplerden maalesef filmi henüz paylaşamıyorum. Ama kamera arkaları çok eğlenceliydi. Yani gerçekten Baran da, Bahar da, Tunç da üçünüze de teşekkür ederim. Hani çok güzel bir ekip olduk beraber. Ve dördümüz de gerçekten hani hiçbir problem yaşamadan olabildiğince ılımlı bir şekilde bu filmi bitirdik. Ve çok eğlendik bence. Umarım siz de görüntüleri izlerken eğlenirsiniz. Bu süreç boyunca da video atamadığım için özür dilerim. Ama yepyeni bir sesle, yepyeni bir görüntüyle ve yepyeni bir benle tekrardan karşınızda olacağım. Yakın zamanda umuyorum, inşallah artık saçma sapan bir şey yaşanmazsa video çekeceğim. Çünkü çok özledim. Yani kamera karşısında konuşmayı çok seviyorum. Çok eğleniyorum yani burada. Yani evet, ben şu an mesela merceğe bakıyorum. Ama sohbet etmeyi seviyorum. Yani beni dinlediğinizi biliyorum. İçinizden ya da dışınızdan bana cevaplar verdiğinizi de biliyorum. O yüzden çok memnunum halimden. Böyle konuşmayı çok seviyorum kamera karşısında. Umarım siz de videoları beğeniyorsunuzdur. Bu arada o Oscar tahminleri videomu da izleyebilirsiniz. Çok kötü. Yani anlatıyorum ama neyi anlattığım bile belli değil. Sadece kazanacaklarını düşündüğüm kişileri söylüyorum. Onun dışındaki hiçbir şeye yorum yapmıyorum falan. Çok komik yani. Eski videolarım beni çok güldürüyor. Gerçekten çok güldürüyor. Neyse, seviyorum eski videolarımı ama çok tatlı yani. Gelişimimi görmek çok hoşuma gidiyor. Neyse, o zaman sizleri çektiğimiz filmin kamera arkalarıyla baş başa bırakıyorum. Yakın zamanda da yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Valla.
Nasıl duruyor buradaki ışıklar Baran?
Burada kolumuzu tutabiliriz. Çok iyi duruyor ışıklar.
Ben pazartesi çekeceğimizi unutmuşum ya. Otururken sabit falan çekeceğiz. Karakolda.
Hemen yapma onu. Hemen yapma onu. İşte çünkü orada bana biraz
O zaman sen
Şey peki bu hani
onu yaparken de duyamıyorum.
İster misiniz?
Merhabalar.
Merhabalar. Adam tutuklayacağız.
Ben polis 1.
Şimdi çok güzel oldu.
Sen?
Çok heyecanlıyım.
Ben polis 1.
Silah hiç gözükmüyor bakalım mı?
Polis 2.
Ne Yok be silah şöyle yaparım.
Polis 2. Kanka bir tık daha yana alsana şöyle.
Okan'a babam versin. İsmail Okan'a versin. Babamla İsmail arasında geçiyor. Çünkü onlar hiç denk gelmiyorlar aynı sahnede. Tamam.
Okan'a versin. Ne.
Çekiyorum ben.
Belli bir şeye göre Bir şeye göre mi yapıyorlar yoksa bilemedim.
Tunç sıkıştı.
Belli orası. Abi. Baksana böyle yapıyorsun. Vallahi bir sürü var ama.
Az önce yaptığımız hareketleri. Sesi geleyim mi? Baksana adam ne hale getirmişler.
Ben daha rahatım.
Maskemi de takayım.
Oğlum otursaydın ya. Yere baksana. Tamam. Gönder abi. Oğlum çok iyi oldu lan.
Vallahi çok iyi oldu ha.
Ayaklarına şey...
Bu X large mı?
X large vermiş olmam lazım.
Biraz büyük de olacak.
Ne yapacağız abi biz böyle?
Siz yerdeki delillere bakın. Sen zaten fotoğraf çek. Tamam. Bu yani aslında. Ya sadece birinizin buradan bu tarafa geçtiğini görelim.
Böyle yapabiliriz.
Rahatsa yaparız. Hemen bakalım.
Böyle oluyor mu?
Böyle çok rahat. Aslında çok da içini de göremiyoruz ama.
Hal ne? Bu hal ne? Bu hal ne? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Valla.
Çarpmadım bu arada.
Nasıl çarpmadın?
Çarpmadım.
Video izleyen herkes ve biz dahil herkes gördü bunu.
Çekeceğiz.
Crime scene de böyle siliyor değil mi?
12 gün asla yetmez diyor.
Hiçbir şey beğenmiyoruz.
Şıpıdaks. Şıpıdaks.
Damn. Çok fenasal işler.
Benim hayatımda, annemin hayatını da mahvetti. Dediğim dedik hiçbir zaman geri plana gelmiyor adam. Düzgün bir şekilde konuşuyor.
Şey bitmedi hala. Afiş.
Onu evde yapacağım dedi.
Ha, evde mi yapacaksın?
Tamam. Hatta fotoğrafını Ha, aynen video.
Video zaten.
Bak buradayım. Artık yeter de.
Kaçta maç?
Bu geç 9'daymış ya.
Orada iyice kilitlenecek
Konferansı var.
Abi ama 24'ünde değil mi?
böyle. Böyle tek
24'ü o. Bahar şu an hayır yapmadı.
Nasıl yapacağız o zaman şimdi?
Oğlum o asıl bir şey yok.
Asansör.
Buradan da çok ışık vuruyor ama.
Evet.
Şimdi böyleyiz. Tamam.
Ay çok odaklamıyor ama ışık az geldi. Ay ben bir şey yaptım sana. Ay yanlış şey çeviriyorum galiba. Kapa onu Tunç. Tunç kapa onu.
Kapanıyor bari.
Kapandı mı? <laughs>
Pardon.
Yani şu ışığı birazcık yiyor. Kıssak onu.
Ne güzel abi. Küçücük ışık ve kısmamız gerekiyor. Halliga ligalla another brick in the wall. Şabak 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 şabak.
Ben geçecektim. Buraya geldim.
Ben zaten burada duruyorum. Buraya geldiğinde aydınlanıyorsun.
Buraya gelmiyorum zaten.
Hı.
Şimdi bu ne içindi bir dakika? Evden çıkışı için mi? Sanki bir ışık daha olsa fena olmaz gibi ama.
Nereye? Ya.
Çok sarı. Çok.
Çok güçlü orası.
Ya aynen güçlü yani. Şu an daha iyi, hayır. Daha demin çok kötüydü.
Power. Energy. Şeyler.
Şu an hani cennetten geliyor.
Onu kapat istersen. Ne diyorsun Bahar?
Ya bence şey gibi görünmüyor.
Aç o zaman şeyi.
Gün ışığı vuruyormuş gibi duruyor. Yani öğlen ışığı yani. Ya da güneş batımı. Evet yansıyor senin üzerine. Ama bir dakika. Yine böyle aslında çok güzel görünüyor.
Çok hoş duruyor böyle gerçekten.
Böyle daha güzel, böyle bayağı güzel görünüyor.
Tamam öyle olsun.
Kamerayı keşke pervanenin üstüne sabitlesek. Ve pervane dönse.
İşte o iyi de. Neyi gösteriyor?
Beni. Bir tane arkaya böyle sarı bir ışık hani.
Gibi bir şey.
Falan. Masadan vuruyor falan gibi.
Bu mesela. Niye bıraktın lan?
Ben bırakıp aniden bir düştüğünü hissettim.
Diyaframı 4 yapabilirsin. Çok.
Tamam.
Nasıl?
Güzel böyle. Yana dön bakayım bana. Ay bana kötü.
Hı, aynen işte bu.
Ha, oradan izleyebiliyorsun sen. Doğru. Oha ya.
Bir eğil bakayım. Yani yüzüne vuruyor mu diye. Yüzünü yıka mesela. Evet. Ya iyi gibi. Bence böyle daha çok belli oluyor. Gözüne gelen ışık.
Evet. Mi.
Mi, mu. 200 de fena değil.
Bence biz bu gridlere çok odaklandık. Hocalar bir anda şeyi soracak. Nereden geliyor bu iş?
Belli oluyor mu grid?
Hı hı, açık oluyor.
Yamuksun Bahar.
Nasıl ya?
Sağ tarafını kaldır biraz.
Nasıl ya?
Biraz indir, çok oldu. Tamam. Yüz yıkama sahnesi. Bahar yamuk. Sağını kaldır. Tamam. Yüz yıkama sahnesi çekim 5. Oyun.
Okey mi?
3, 2, 1. Bir daha yapalım, bir daha yapalım. Yetişemedim. Yapamadım. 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 Tamam, tamamdır.
Netlik tamam mı?
Aha.
Okey mi?
Evet, kayıttayım ben. Siz direkt inebilirsiniz kapattıktan sonra. Yok, kapıyı kapattıktan sonra. İlk açık.
Baba dur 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 dur. Yanlış yöne mi çektim?
Yanlış yöne çevirdin.
Baba dur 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 dur.
Çok acele ettin. Şey var ya Kaan. Biraz daha döndür. Tam yukarıda şurası. Çevir. Çevir çevir. Güzel, doğru yerdesin. Biraz daha çevir. Bitti. Okeydir bu arada.
Bence de oldu.
Oldu.
Selim komşunun kapısını çalma sahnesi çekim 1 oyun. Selim komşunun kapısını çalma sahnesi çekim 2 oyun. Selim komşunun evine gelme sahnesi çekim 3 oyun. Selim komşunun evine gelme sahnesi çekim 6 oyun. Emir'i gördün mü sahnesi çekim 1. <laughs> Emir'i gördün mü sahnesi çekim 2 oyun. Emir'i gördün mü sahnesi çekim 2 oyun. Emir'i gördün mü sahnesi çekim 3 oyun. Çekim 5 oyun. Çekim 6 oyun. Çekim 7 oyun. Çekim 8 oyun. Çekim 9 oyun. Emir'i gördün mü sahnesi çekim 13 oyun.
Selim'i... Aman ben de karıştırdım. Emir'i gördün mü sahnesi, çekim 14, oyun.
Ha, biraz bekleyecektim burada.
Dur, repliği unuttum. Telefonu.
Emir'i gördünüz mü?
Yapamadım. Ben yapamadım pardon.
Olmadı mı?
Ben yapamadım.
Ulan sen orada kapıyı aç. Sevim Hanım, Emir'i gördünüz mü?
Emir'i gördünüz mü?
Kayıttayım.
Yapıyorum.
Tamam.
Emir'i gördünüz mü?
Tamam.
Net, bitir, nokta.
Tamam inşallah, inşallah.
Soru değil nokta.
Sevim Hanım, Emir'i gördünüz mü? Telefonla ulaşamıyor. Kapatsana o zaman.
Hadi bir daha. Bu niye netlik atıp duruyor abi ya?
Gördünüz mü?
Bir daha yapalım mı hemen? Hemen hemen.
Telefondan ulaşamıyorum.
Ben geç kaldım. Anne gel. Vay benim akıllı başım.
Ne oldu?
Şey açtım. Bir çay
Artı 15'ini açtım.
Ananı. Niye böyle oldu? Çünkü lens değişti.
Tabii.
Teşekkür ederim Allah'ım. Oha oğlum çok cool gözükmüyor muyum?
Bununla bir LinkedIn profil fotoğrafı.
Ne?
Neler oluyor bu hayatta?
Neler oluyor hayatta? Sende niye şarkı sözü yok Tunç abi?
Çünkü unutuyorum. Sabah olup uyanıncası var mesela.
Sabah uyanınca çok uğraşmayacağım.
Titreyecek mi?
Arkana bakma
Bunu kalibre edebilirim.
Bir titresene ya.
Titreteyim mi? Dur. Gimbal uyarı veriyor. O kadar balans bozuk.
Tamam.
Kız arkadaşıma ilk söylediğim cümleydi bu arada.
Sallanmıyor. Oyun. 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 Oyun.
Tamam.
Oyun.
Bir dakika. Teyze var.
Oyun.
Günü gördü ama ya.
Şu hafif bir sallansana.
Ha?
Sallansana hafif. Çok.
Şeye ne diyorsun Kaan?
Gölge çok güzel.
Yapamadım yine.
Futbol kick yapıyor. Kickball muydu yoksa hatırlamıyorum. Olmadı. Devamını getiremedim.
Tunç gel.
Şey, bilir şeyi. Net değilsiniz var. Netlemiyor dedikçe kameranın önünde. Elindeki kamera değil.
Evet.
Evet Kaan, bir daha söyle, ne yemiyorduk?
Asansör bu sefer aynı taktiği yapmadı.
<laughs> Yaptı.
Bizi içeride tutmayı tercih etti. İkinci katta.
<laughs> Kaldık.
Özel olarak orada. Bekliyoruz. Bakalım.
Merhaba. Kaldık.
En azından havalandırma var.
Evet. Baran dedi ki gaz çıkartmayın.
Nefes alabiliyoruz. Sıkıntı yok. İyiyiz.
Harikayız.
Şu ana kadar muhtemelen çekilmiş en kaliteli ve en prodüksiyonlu asansörde kalma videosu olabilir.
Gerçekten.
Ses geliyor.
Çıktım ben belki.
Ben de çıktım.
Bir husumet var gibi ama.
Belli ki. Sahne 19, çekim 1, oyun.
Şimdi koldan haber var mı çocuklar?
Maalesef amirim. En azından
Heyecanlandım gerçekten.
Evet, amir geldi. Amir geldi.
Sahne 19, çekim 2, oyun.
Hoş geldiniz abi.
Koldan haber var mı çocuklar?
Maalesef amirim. Şu an elimizde işe yarar bir şey yok. İşe yarar bir şey için DNA sonuçlarını beklememiz lazım. Onun için de
Sakin ol. Çok hızlı gidiyor zaten.
Çok hızlı yapıyor. Sahne 19, çekim 3, oyun.
Sahne 19, çekim 4. Oyun.
Hoş geldiniz abi. Koldan haber var mı çocuklar?
Ayağım takıldı ya.
Sahne 19, çekim 5. Oyun.
Kolay gelsin. Koldan haber var mı çocuklar?
Maalesef amirim. Şu anlık bir elimizde haber yok. DNA sonucunu beklememiz lazım. Ama şu an elimizde olan sadece yanmış bir kol ve belli belirsiz bir dövme.
Olmaz böyle ya. Bir olay mahalline gidelim, bir daha bir inceleyelim.
Tamamdır abi.
Koldan haber var mı çocuklar?
Maalesef amirim. Şu anlık elimizde sadece yanmış bir kol, belli belirsiz bir dövme ve başka da bir şeyimiz yok.
Koldan haber var mı? Ne oldu iş?
Maalesef amirim, daha DNA sonuçlarını bekliyoruz.
Ne? Aynadan gözükeceğiz. Gözükeceğiz mi? Aşağı iniyorsun asansör.
Ay pardon.
Geçin geçin hocam, daha şey değil. Köpük biraz fazla oldu sanki.
Ben böyle koyuyorum. Midemi rahatsız etmemiş oluyor kardeşim.
Okey.
Oh.
Aman aman.
Gerçekten.
Kimse bizim ayyaşlığımızı sorgulamaz.
Yani yıllardır aynı.
Beyler ya.
Biz seni erken soktuk kanka.
Ben diyorum abi, ne yapacağız?
Ne diyeyim ki şimdi?
Görkem'i unuttuk.
Kesmek istemedim.
Ne diyeyim ki şimdi?
Ben çoktan gelmiştim.
Ne diyeyim ki falan.
Ne diyeyim ki şimdi?
Çalmaya devam
Genişte. Ya cinayet mahalli yapacağız. Burada da Yapabiliriz.
Burada olur.
Çok fazla olur ama zaman.
Evet. Buradakini kullan.
İki taneye gerek.
Dayım.
Oyun.
Volkan, gel sen oğlum buraya. Volkan gel oğlum buraya. Volkan gel oğlum buraya.
Evet amirim.
Selim Başkomiserden haber var mı?
Bir daha. Tamam. Çekemedim. Kamera gimbal'a...
Aman.
Ah!
Ne oldu?
Benim hatam. Bir daha yapalım.
Çok hızlı baba. Bir de o var. 3 tane şey çekeceğiz.
Ben sizi çekiyorum.
Bir de ne var? Adli tıpçılar. Tıp bayramı kutlu.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bahar gözüküyor.
Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Hakan amca sen arkan... Oyunu biliyoruz değil mi? Dur bir dur. Oyunu o tarafa gitmeniz lazım.
O tarafa koşuyor zaten.
Aynen koş.
İsmail haber verdikten sonra.
Evet.
Sen koşma ya, yok.
Amirsin.
Bir saniye.
Bir saniye hiç değil şu an.
Çok bir saniye.